Unuttum artık seni. Özlemiyorum artık eskisi gibi. Sarılmıyorum hayaline gece gündüz. Vazgeçti gönlüm senden. Anmıyor artık adını. Yokluğunda gözlerim dolmuyor. Dolup dolup yağmurları kıskandırır gibi boşalmıyor. Davacı değil artık gözlerim benden. Unuttum artık ben seni. Her şey bir gün bitiyormuş biliyor musun? Sen de bittin bak. Ellerimde, gözlerimde, yüreğimde. Unuttum seninle çay içtiğimiz o parkı. O parkta seni nasıl beklediğimi, yolların bitmek bilmediğini. Unuttum sorgusuz sualsiz boynuna sarıldığımı ve o anın nasıl ömre bedel olduğunu. Unuttum artık can, unuttum ben seni. Kokunu hiç başka koku almamak üzere içime çektiğimi, bak sana özel yol yaptırdım demeni, seni görmeye geleceğim demeni de unuttum. Boş ver gitsin artık, unuttum işte. Yüreğim koca bir yükten kurtuldu. Gözlerim ağlamaktan kurtuldu. Geceler, geceler gündüze bağlanmaktan kurtuldu. Unuttum işte bak. Bu aşk da bir köşede unutuldu. Unuttum artık seni.